Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Hayırlı sabahlar. Bugün bahçeye geldik. Bahçede zeytinler böyle siyahlaşmış artık. Bunları daha önce göstermiştim. Yer elması. Zeytinler yarı siyah. Maşallah. Artık bu şekilde. Berekallah. Şimdi sayın takipçilerim buradan biraz biber toplayacağız. Biberler tekrar dökmüş maşallah. Maşallah maşallah böyle. Şöyle dolu dolu maşallah. Şimdi sayın takipçilerim, şimdi gidiyoruz. Bir sıyırma kabağından bulursak toplayacağız. Böyle. Burada bamya ekilmiş. Böyle. Ay. Düşeceğim. Bamya ekmişler buraya. Bu da Arapların bir çeşit yemeği. Şu mleyhiye diyorlar. Şöyle ot gibi bir şey. Bunu biçiyorlar, tekrar suluyorlar, tekrar filizleniyor, tekrar biçiyorlar. Bunu hem ıslak hem kuru haliyle bunun yemeğini Araplar, Suriyeliler çok seviyor. Ve onların yanında o kadar değerli ki bu ot. Şöyle tikenlerin içindeyiz şu an. Buraya da lübye ekmişler. Amcamgil. Şöyle. Buraya da kabak ekmişler dere kenarına. Bu şekilde. Ekmedikleri bir şey yok maşallah. Ben de bulsam bir tane. Bulabilsem. Şöyle bir iki tane.
Basma lan şeylerini. Şu, ay, böyle sayın takipçilerim burada. Kocaman bir tane var. Ama bu kartlaşmış tabii ki. Şöyle. Şurada gözüküyor şurada. Şurada bir tane inşallah buldum. Şurada. Sanki gördüm bir tane. Hah. Şurada sayın takipçilerim böyle. Aha. Şunu ben koparayım. Koparamadım. Koparamadım. Ay kopardım. Şunu al.
Bak.
Sayın takipçilerim böyle toplamamışlar tabii ki maşallah. Amcam değil. Her şey çok. Hangi birini toplayacaklar? Adamlar. Şurada da bir tane küçük var. Bunu da koparayım. Bu dolmalık. Şöyle sayın takipçilerim onlar bakın. Onlar ama kartlaşmış, hepsi tohum olmuş. Tohumlaşmış. Zamanları yok bile bunları toplamaya. Şuraya da lübye ekmişler. Amcam gibi buradaki patlıcan toplaması gelmiş.
Hazine buldum gel.
Hı, hani nerede? Ay <laughs> yan yana. Aç bakayım görelim bakalım. Şimdi burada kayınvalidemizin yanına geldik. Salatalıklara bakacağız. Burayı toplamış galiba. Şuraya gidelim. Şu.
Soğan, abi koparma onu gerçekten. Soğanlık olabilir. Bunlar şu soğanlık olmaz mı? Siz hiç mi toplamıyorsunuz anne bunlar size?
Babam topluyor.
O ne öyle?
Pazar günü topladık. Bak.
Oluyor demek ki, sulanıyor ya. Ver anne.
Kocaman ya.
Ver anne.
Baksana maşallah dolu.
Maşallah.
Hiç mi toplamıyorsunuz bunları siz? Şunlara bak.
Bu yeni ekti ha. Bu üçüncü.
Böyle lübye topluyoruz bahçede.
Sulanmamış. Sulanmamış.
İşte sulanıyor ama kuruyor.
Ya yapamıyor diyor, suluyor, suluyor ama şey yok.
Hortumu çekerdim ben buraya kadar.
Ben onu oraya damlama yaptım.
Orada da var bir tane bak.
Yapma, yapma.
Hangisi, bunu mu? O da o zaman.
Ektik de ama olmadı işte. Bekleyince demek ki bazıları çekilmiş.
Şu nasıl? Nereye kadar?
Onu iyice bağla ha.
Arkasını çek arkasını.
Evet.
Yok yok, siz burada yersiniz. Boş ver karpuz. Adana'da karpuz çok.
Bak daha yeri yaş. Ha, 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 bak.
İşte ıslak, çamur var.
Anne burası bak, burası daha iyi bak. Belli zaten.
İşte suyun olduğu yer su bak en fazla gitmiyor su herhalde.
Karınca dolu. Karınca. Kaynıyor. İçinde bu zenk demek ki zenk.
Allah Allah, içinde şey kuru dolu kuru. Bak.
Onu bir yere toplar.
Bu tohum olarak kalır ya. Tohum olmaz mı?
Olmazsa toplayamam hayatım.
Sen toplamayı boş ver, sen kopartmayı mecbursun.
Kamyon deseler de bu çıkmaz göremiyorum.
Ne çıkmaz?
Bence de ne diyeyim çıksın diye.
Vallahi ki çıkmaz. Bilmiyorum ki. O zaman biberi de öyle yapmış. Kuru seneye çıktı.
Yok, ya kuru yerde çıkmıyor ki, sürüyor ya.
He.
Dedim kalsa biber çıkar.
Herkes öyle yapar. İçinde dışında daha çok hani kuru kuru. Hep içinde olmuş bu. Bu aslında bu dışında olması lazım. Nerede?
Toplandı.